Yeni bir videodan herkese merhabalar. Bugün hava yine biraz güzeldi. Biz de bir karşıya geçelim dedik. Ada gibi bir yer var burada. Aslında tam ada değil ama yarım ada diyebiliriz. Feribotla karşıya geçeceğiz. İsmet'le Mustafa ile birlikte beraber gezeceğiz. Şimdi feribota binmeye gidiyoruz. Şimdi feribotun oraya geldik. Buradan bilet alacağız birazdan. Biletin nasıl alındığını da göstereceğim şimdi sizlere. Bileti de buradan alıyorsunuz. Şuradan bir kişiyi seçelim. 1 euro. İngilizce yapalım. Şuradan da paramızı gönderelim. Bilet bu. Bununla hem gidip hem gelebiliyorsunuz. Bunu da şuraya okutuyorsunuz. Şimdi feribotun saatinin gelmesini bekliyoruz. 5 dakikası falan var. Sonra feribotla karşıya geçeceğiz. Videoya orada devam edeceğim. Şimdi karşı kıyıya geldik. Size biraz burayı da göstermeye çalışacağım. Şimdi birlikte adayı gezelim. Burada yapacak bir şey bulamadığınız zaman 1 euro verip buraya geliyorsunuz. Bilet zaten gidiş geliş oluyor 1 euroya. İnsanlar genellikle buraya köpekleriyle geliyorlar. Böyle güzel yürüyüş yerleri var. Zaten yemyeşil orman. Hazır hava da güzel, iyi yakaladık bugün. Bakalım ilerleyen zamanlarda burada bir kamp yapmayı düşünüyoruz. Ekipmanlarımız hazır zaten. Eğer yaparsak onunla ilgili de bir video yapmayı düşünüyorum ayrıca. Şimdi biraz daha gezelim.
Klaipeda'ya gelecekseniz mutlaka buraya da uğrayın. Her taraf yemyeşil ağaçlarla dolu ve oldukça sık ve özel yürüyüş yolları da yapmışlar. Hem yürüyerek gezebilirsiniz burayı hem bisikletle gezebilirsiniz. Bisiklet kiralayarak. Yine söylediğim gibi kamp da yapabilirsiniz burada. Her şeye uygun bir ortam var burada. Önceki geldiğimizde bir ceylanla karşılaşmıştık burada. Önce bir anlamaya çalıştı. Sonra bizi fark edince kaçtı. Onun videosunu da hemen şimdi koyuyorum buraya. Onu da izlersiniz. Şu an sahildeyiz. İlginç bir şekilde hava aşırı sıcak bugün. Normalde beremizi, montumuzu giyip zor çıkıyoruz dışarı. Ama şimdi gayet sıcak hava. Biz de bunu biraz değerlendiriyoruz. Buraya gelirken yanınıza kahve almayı da unutmayın. Termosumuzda kahvemizi aldık. Şu manzaraya karşı kahvemizi içiyoruz şu an. Buraya birkaç feribotla gelebiliyorsunuz. Yani farklı yerlerden kalkıyor feribotlar. Biz şimdi geldiğimiz feribotla değil, farklı yerden kalkan feribotla geri döneceğiz. Hem biraz yürümüş olacağız sahil boyunca.
Artık hava soğumaya başlıyor. Biz de yavaş yavaş dönüş yoluna girdik. Yürüdük, kahvemizi içtik, gezdik. Güzel bir gündü. Yapacak bir şey bulamadığımızda geliyoruz. Fena bir yer değil. Burayla ilgili daha detaylı bir video yapacağım zaten ilerleyen zamanlarda. Sadece havanın biraz daha ısınmasını bekliyorum. Şimdilik böyle kısa bir video paylaşmak istedim. Şimdi dönüş feribotuna doğru ilerleyelim. Bu gördüğünüz fayton gibi şeylerle de adada gezebiliyorsunuz. Sizi alıyor ve adanın çevresinde bir tur attırıyor diye biliyorum. Ben daha önce binmedim ama öyleymiş. Burada da birileri yaşıyor. Feribotumuz şimdi geldi. Birazdan karşıya geçeceğiz. Bu iki arkadaşla. <laughs> Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Ada maceramız da bu şekildeydi. Söylediğim gibi yeni bir video daha yapacağım burayla ilgili. Ama havaların biraz daha ısınması lazım. Ayrıca kamp videosu da gelebilir burada. Bir sonraki videoda görüşürüz. Şimdilik bu video bu kadar. Kendinize iyi bakın.